Sevimli Fil Kent.
Merhaba, ben Kent ve bugün çiftlikteyim. Etrafa bir bakın. Bugün harika bir gün. Çiftlik hayvanlarına bir bakın. Çok eğleniyorlar ve onlarla tanışmak harika. Ama bir dakika, burada tuhaf bir şeyler var. Acaba ne oluyor? Burada bir tavuk, bir keçi, bir inek, bir at ve bir ördek var. Ama bir dakika. Tüm yavrular karışmış görünüyor. Hepsi yanlış yerde. Peki yavruları doğru yerlere koymama yardım eder misiniz? Hadi başlayalım. İşte bunlar yavrular. Tavuğun yavrusuna ne denir? Tay mı? Hayır, tay değil. Ördek yavrusu mu? Yo, bebek tavuklar ördek yavrusu değildir. Hayır. Peki oğlak mı? Hayır, oğlaklar tavuk yavrusu olamayacak kadar büyüktür. Hiç sanmıyorum. Dana mı? Hayır, o da değil. Bu bir civciv olmalı. Evet. Tavuğun yavrusuna civciv denir. Cik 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 cik. Çok tatlı. Peki atın yavrusuna ne denir? Oğlak mı? Hayır. Peki ya civciv mi? Hayır, civciv tavuğun yavrusuydu. Peki başka ne olabilir? Tay olabilir mi? Evet, doğru. Atın yavrusuna tay denir. Harika. Woohoo! <laughs> Peki ineğin yavrusuna ne denir? Tay mı? Hayır, onu bulmuştuk. Tay değil. Peki oğlak olabilir mi? Hayır, hayır. Renkleri farklı. Hayır. Ördek yavrusu mu acaba? Hayır. O zaman dana. Evet, bu doğru. İneğin yavrusuna dana denir. Mö. Peki keçinin yavrusuna ne denir? Dana mı? Mö. <laughs> Hayır. Peki o zaman oğlak mı? Evet, bu doğru. Keçinin yavrusu oğlaktır. Çok şirin. <laughs> Me.
Tamam, ördeğin yavrusu ne o zaman? Dana mı? Hayır, dana çok büyük. Peki o zaman... Civciv mi? Hayır, onu bulmuştuk. O tavuğun yavrusuydu. Ama bu bir kuş, ne olabilir ki? Bu bir ördek yavrusu. Evet doğru. Tebrikler. Vak vak. Aferin çocuklar. Bütün anneleri yavrularıyla buluşturmayı başardınız. Harikaydınız. Çiftlikte yeni şeyler öğrenmek harika değil mi? Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugün çocuk parkı yapmayı öğreneceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Evet, ben çok heyecanlıyım. Bu çok eğlenceli olacak. Merhaba. Merhaba Pazartesi. Bakın çocuklar, bende ne var? Şuna bir bakın. Harika bir çocuk parkı yapmak için bir planım var. Evet. Öncelikle yerleri kaplayalım. Mükemmel. Şimdi de denizaltı kaydırağı için temel oluşturalım. Harika iş çıkardım Bay Dozer. Şimdi hepsini bir araya getirelim. Bu inşaat dozerleri çok iyiymiş. Woohoo! Mükemmel. Merhaba Pazartesi. Şimdi hoş bir manzara için denizaltı periskobuna ne dersin? Ve işte oldu. Bravo. Şimdi de kaydırağın kenarlarını takalım. Tebrikler. Şimdi salıncağı getirelim. Mükemmel Bay Dozer. Teşekkürler. Şimdi de diğer salıncağı getirelim. Evet, teşekkürler. Bravo. Hey, işte Pazartesi. Atlı karıncayı getiriyor. Uhu! Uhu! Ne kadar da hızlı. Peki şimdi ne var? Parlak yıldızlı oyun parkımız için harika yıldızlar var. Vay! Oynamak için sabırsızlanıyorum. Mükemmel oldu. Başardık. Herkese bravo. Sıkı durun, işte kaydıraktan aşağı doğru gidiyorum. Hey! Hey, hey, hey! Hey, bu salıncaklar harika. Sanki uçuyor gibiyim. Bu hayatımın en güzel günü. Yaşasın. Benim çocuk parkım en iyisidir. Bugün güneşli güzel bir gün. Kent ve Pazartesi çok rekabetçi bir futbol oyunu oynuyor. Bakalım kim gol atacak? Pazartesi topu aldı ve başaracak gibi görünüyor. Hadi Pazartesi. Ama Kent hemen peşinde. Aa, hayır, ayağı taşa takıldı. Zavallı Kent. Galiba canı çok yanıyor. Dozer arkadaşları yardıma yetişti. Aa, çok kötü bir yara. Ama ağlama Kent. Yakında geçer. Bakın Dozer'in bir fikri var. O, ha! Bakalım neymiş? Ha? Futbol sahası mı yapalım? Harika bir fikir. Hadi hepimiz işe koyulalım.
Önce taşları çıkaralım, sonra direkleri dikelim. Harika. Evet. Oturmak için tribünler de koyalım. Süper. Şimdi de son detaylar. Pazartesi ve Kent'in yerleri işaretlemek için yardıma ihtiyacı var. Dozer nasıl yapılacağını biliyor. Woohoo! İşte bu çok havalı. Hadi atla pazartesi. Vay! Ve işte bitti. Evet, artık oynama vakti. Herkes gelip bize katılsın. Kent topla beraber koşuyor ve arkadaşına pas atıyor. Hadi bakalım, o başarabilecek mi? Uh-oh, amanın. <laughs> Top geri sekti ama pazartesi peşinde. Bakın nasıl gidiyor. Ve şutunu çekiyor. Gol! Huhuhu! Aferin pazartesi. Çok güzel bir gündü. <laughs> Merhaba, ben Kent, Fil Kent. Eğlenceli ders dolu dünyama hoş geldiniz. Evet, bugün doğru yüzü doğru hayvanla eşleştirme oyunu oynayacağız. <laughs> Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Yaşasın. Yüzleri eşleştirebilir misiniz? Hadi bununla başlayalım. Hayır. Peki ya bu? O zaman bu mu? Evet, bu bir inek. O değil. Aha, evet doğru. Bu bir at. Çok iyi gidiyorsun. Evet, bir aslan. Müthişsin. Ve son olarak da bir gergedan. Uuu, doğru hayvanlarla doğru yüzleri eşleştirelim. Hadi kaplanla başlayalım. Buraya mı gidecek? Hayır. Peki ya fil? Evet, bravo. Ay, hayır. <laughs> Peki bu mu? Yo, bu doğru değil. Peki ya kaplan yüzü mü? Evet, süper. Tavuğu bulalım. Hayır, o değil. Bu bir kedi. Miau. Ve bu da tavuk. Evet, harika. Hadi yine yine. Tamam. Bu sefer daha hızlı bitirmeye çalışalım. Evet, tek seferde doğru buldun. Aferin. Hayır, tekrar dene. Evet, doğru bildiniz.
Kurbağa da buraya. Hayır, oraya değil. Evet, bu domuzmuş. Tebrikler. Ve son olarak kurbağacık. Vay be, çok iyi iş çıkardınız. Eşleştirme oyunu çok eğlenceliymiş. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Merhaba, ben Fil Kent. Bugün nasılsınız? Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Elimde öğrenme oyunlarıyla dolu büyük bir kitap var. Bu harika. Benimle oynar mısınız? Bugün yiyecekleri şekillerle eşleştirme oyunu oynayacağız. Oley! Çok ilginç bir oyun olacak. Başlamaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Bakın, 3 tane şeklimiz var. Bu bir ekmek dilimi. Peki bu bir üçgen mi? Hayır, üçgen değil. Bu bir kare. Tebrikler. Şimdi karpuzu eşleştirebilir misiniz? O üçgen mi? Hayır, değil. Bu bir daire. Evet, aferin. Peki bu peynir dilimi? İşte bu bir üçgen. Harika. Bütün yiyecekleri doğru şekillerle eşleştirdiniz. Peki bu bisküvi yuvarlak mı? Hayır, değil. Peki ya üçgen mi? Aa, bu bir kare olmalı. Evet, bakın tam uydu. Peki ya donat? Evet, bu bir yuvarlak. Doğru. Şu üçgene bir bakın. Evet, cips tam buraya uyar. Harika iş başardınız. Bravo. Daha fazla yiyecek mi var? Peki, bu bir portakal dilimi. Bu bir daire. Tebrikler. Peki bu pizza dilimi? Bu bir kare mi? Hayır. Bu bir üçgen. Mükemmel. Bravo. Oo, peki bu lezzetli brownie? Bu bir kare. Yine hepsini doğru bildin. Bu oyunda çok iyi gidiyorsun. Peki bu waffle bir kare mi? Evet, ilk seferde doğru bildin. Aferin. Peki bu neymiş? Bir daire mi? Hayır, bu bir üçgen. Çok güzel uydu. Ve en iyisini sona bıraktık. Bu bir çikolatalı kurabiye ve o daire şeklinde. Tebrikler. Bütün şekilleri eşleştirdiniz. Çok eğlenceliydi, değil mi? Umarım yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Oo, bu sandviç kare şeklindeydi ama şimdi üçgenlere dönüştü. Tekrar görüşmek üzere.
La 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 la. Merhaba, ben Fil Kent. Bugün benimle öğrenme oyunu oynamak ister misiniz? Evet. Hadi hayvanların nereye ait olduklarını öğrenelim. Hazır mısınız? Su hayvanları, kara hayvanları ve diğer hayvanlarımız var. Peki onlar nerede yaşar? İlk hayvanla başlayalım. Bu hangi hayvan? Evet, bu doğru. Bu bir kaplan. Peki kaplanlar nerede yaşar? Suda mı? Peki karada mı? Evet, doğru. Kaplanlar yağmur ormanlarında ve çayırlarda yaşar. Sıradaki hayvan hangisi? <laughs> Bu çok heyecanlı. Peki bu hayvan nerede yaşar? Oh, bu hayvanı biliyorum. Bu bir deniz anası. Peki deniz anaları nerede yaşar? Karada mı? Hayır. Deniz anaları suda yaşar. Bu doğru. Tabii ki onlar suda yaşar. Onlar denizin altında yüzer. Peki ya bu hayvan? Bu bir gergedan. Gergedanlar nerede yaşar? Evet, tabii ki karada yaşar. Onlar yağmur ormanlarında ve çayırlarda yaşar. Sıradaki hayvan hangisi? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Oo, bir su kaplumbağası. Peki su kaplumbağaları nerede yaşar? Bu zor bir soru. Hem suda hem karada yaşar. Bu doğru. Su kaplumbağaları yüzebilir ama aynı zamanda karada da yaşayabilirler. Oo, bunu biliyorum. Bu benim ailemden bir hayvan. Bu bir fil. Peki biz nerede yaşıyoruz? Karada mı? Evet, doğru. Biz karada yaşıyoruz. Hadi kuzenimle yürüyüşe gidelim. La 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 la. Oo, muz. Biraz muz ister misin? Peki köpek balığı nerede yaşar acaba? Peki köpek balığı tarlada mı yaşar? <laughs> Hayır. Köpek balıkları okyanusta yaşar. Evet, bu doğru. Bebek köpek balığı. La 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 la. Peki sıradaki hayvan hangisi? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Bu çok eğlenceli. Bu bir aslan. Peki aslan nerede yaşar? Karada mı? Evet, doğru. Çok iyi gidiyorsun. Harikasın. Peki bu hayvan nereye aittir? Bu bir palyaço balığı. Palyaço balığı karada mı yaşar? Hayır. Palyaço balıkları suda yaşar. Evet, bu doğru. Vay, bakın işte yüzüyor. Daha fazla öğretici video için lütfen kanala abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Günaydın Kent. Bakalım bugünün görevi neymiş? Odamızı toplamak. Evet, oda çok dağınık. Böyle olmasın. Evet, çöp sepeti. Önce çöpleri toplayalım. Şimdi de topu kutuya koyalım. Kitapları rafa koyalım. Kalemleri de çekmeceye yerleştirelim. Evet, odamız tertemiz. Kim geldi acaba? Hoş geldiniz. Ne? Hayır. Ama odam yine dağıldı.
Merhaba, ben Kent. Bugün harika bir gün, değil mi? Şimdi okula gidiyorum. Peki okula gitmek için hangi araca binmeliyim? Bir düşüneyim. Doğru aracı seçmeme yardım eder misiniz? Bir kayık mı yoksa? Hayır, kayıkla gidemem. Helikopter, hey hey, bu çok eğlenceli olurdu. Ama hayır, helikopterle de gidemem. Richie Rich değilim ki. Aa, büyük sarı bir okul servisi. Evet, bu doğru. Düt düt. Servisin tekerleri döner döner, beni okula götürür. Yaşasın, okul servisiyle okula gidiyorum. Selam. Şimdi nehrin diğer tarafına geçmem lazım. Hangi araçla geçebilirim acaba? Otobüsle mi? Hayır, otobüs suda batar. Peki bir bisiklet? Yo yo, olmaz. Peki kayık mı? Evet, bu doğru. Bir kayık. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği. Merhaba, meyve almak için markete gidiyorum. Markete hangi araçla gidebilirim?
Bir traktörle mi? Hayır, bu çok yavaş. Kayıkla mı? Hayır, bu kez nehirden geçmiyoruz. Bisiklet mi? Tring tring. Evet, bu harika bir fikir. Bisiklete binelim ve spor yapalım. Hadi markete. Merhaba. Şimdi de çiftçi McDonald'ın çiftliğindeyim. Peki hangi araçla çiftliği gezebilirim? Kayıkla mı? Hayır. Bisikletle mi? Hiç sanmıyorum. Peki traktör mü? Evet, bu doğru. Traktör çiftlikte kullanılır. Yaşlı McDonald çiftliği. İya iya. <laughs> Hoşça kalın.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.